Son depremde hayatını kaybeden bütün kardeşlerimize Rabbimizden rahmet diliyoruz. Mekanları cennet eylesi olsun inşallah. Allah böyle acıları bir daha göstermesin. Bu milletimiz üzerinden bu felaketleri kaldırsın. Biz de bundan sonra ne yapmamız gerekir konuşalım. Bundan sonra tedbir alalım. Tedbir olmadan tevekkül olmaz. Tedbir olmadan tevekkül olmaz. Bunları kadere fatura etmek son derece yanlıştır. Evet, kader her şey demektir ama sen tedbir alma, kaderimizmiş ölmek de. Bu yanlış. Hep beraber tedbir alacağız. Binaları sağlam yapacağız. Demirden, çimentodan çalmayacağız. Değil mi? Ve depremlere karşı uyanık olacağız. Tevekkül önemli de ama önce deveni bağla, sonra tevekkül et. Deprem tevekkül ama önce ilmin, bilimin bize öğrettiği şeyler nedir? Sağlam yap, kazığı sağlam yap, deveni de sağlam kazığa bağla. Ondan sonra Allah bu vesileyle hayatını kaybedenlere rahmet etsin, mekanlarını cennet eylesin. Efendim, ayet-i kürsü, depremle ilgili iki dua vereceğim. O duaları okumanızda fayda var. Şimdi biz bu duaları verince yine ya Nihat Hoca <laughs> depreme karşı dua mı söyledi? Arkadaşlar ne ilgisi var Allah aşkına? Dua ile bilimle ilim çarpışır mı yani? İlimsiz din, dinsiz ilim olur mu? İlim, teknoloji, din hep beraberdir yani. Hizmet çalışırsın, gayret edersin, icatlar, keşifler yaparsın, bilimsel faaliyetler yaparsın, elini de açarsın, Allah'a da yalvarırsın. Herhalde bütün her şeyin sahibi olan Allah'tır yani. Kendi kendine bu şeyler olmuyor. Bu nedenle de bunları çatıştırmak, bunlardan kavga çıkarmak cahillerin işidir. Başkasının işi değildir. Okumak, cahil kalmak isteyenlerin cehaletini kaldırmıyor. Sadece okumuş oluyor. Yani ikincisi dinden rahatsız olmak. Ne ilimden rahatsız ol, ne teknolojiden rahatsız ol, ne de bilimden rahatsız ol, ne de dinden rahatsız ol. Hepsi beraber yürümesi gerekiyor. Evet, bunları okuyalım. Felaketler döneminde Hazreti Ömer bin Abdülaziz felaket dönemlerinde, felaket derken sadece deprem değil, kıtlık olur, şu olur, bu olur filan, savaşlar olur, başka şeyler olur, felaketler olur, toplu ölümler olabilir. Allah'a bol bol yalvarın, günahlarınıza tövbe edin. Ömer bin Abdülaziz'in gönderdiği mektuplar var valilerine bu felaket dönemlerinde. Bu tür dualar da okunmalı. Allah'ım Efendimiz Muhammed'e ve onun ehli beytine salat eyle. Bu salavat o derece değerli olsun ki onun hürmetine bizi bütün korku ve belalardan kurtarsın.
Yani bu salatun tüncina duası bizim ihtiyaçlarımızı o salavat, tüncina kurtaran demek yani. Bizim ihtiyaçlarımızı o salavat hürmetine yerine getirsin. Bizi bütün günahlardan ve bu salavat hürmetine temizlersin sen ya Rabbi. O salavat hürmetine bizi derecelerin en üstününe yüceltirsin ya Rabbi. O salavat hürmetine, yani peygambere getirilen salavat hürmetine hayatta ve öldükten sonra bütün hayırlar konusunda gayelerin en sonuna kadar ulaştırsın. Ey merhametlerin en merhametlisi, bize bunları merhametinle nasip eyle ya Rabbi. Evet. Allah bize kafidir. O ne iyi bir dost, ne iyi bir vekildir. Rabbim senin mağfiretini diliyoruz. Dönüş yalnız ve yalnız sanadır. Allah'tan kaçarsan da Allah'a döneceksin, inanırsan da ona döneceksin. Peygamberden kaçarsan da onunla yüzleşeceksin, kaçmazsan da yüzleşeceksin. Günahlarından utansan da yüzleşeceksin, utanmasan da yüzleşeceksin. Sevaplarını istesen de istemesen de Allah sana gösterecektir. Allah'ın katında hiçbir şey yok olmaz. Hiçbir şey de eksik olmaz. Evet, abdestsiz okunabilir. Kur'an-ı Kerim'e abdestsiz dokunmak doğru değildir. İhtiyaç çok özel bir durum olursa hariç.